Poyraz Ali. Poyraz ablan nerede? Elif nerede Poyraz?
Ay.
Ay senin üstüne tükürdü. <laughs> Aa tükürme. Baban bir dakika babası.
Ya git. Ya. Hayır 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 hayır.
Elif nerede?
Hayır. Abla nerede?
Hani ablan nerede? Elif yok evde. Ne? Parka mı gitti? Parka mı gitti gerçekten babası?
Parka gitmiş.
Hadi gel balkondan bakalım koş. Elif parkta mı gerçekten? Koş koş koş.
Tamam siz balkona bakın, ben gidiyorum.
Aa, baba parka gidiyor. Dur bekle bakalım önce. Burayı da ne yapmışlar böyle? Dur bakalım orada mı gerçekten Poyraz? Dur. Bakalım Elif orada mı? Aa babası gitti. Yakınlaştıralım bakalım. Elif gerçekten parka mı gitmiş? Aa orada evet. Orada oynuyor, dönüyor. Gördüm. Hadi biz de gidelim Poyraz ablanın yanına. Neredesin? Hadi gidelim koş koş ayakkabılarını giy. Hadi ayakkabılarını giy de ablanın yanına gidelim. Baba gitti mi? Aa Poyraz'ı götürmemiş. Biz evde kaldık gidemiyoruz. Aa. Ay.
<laughs> Hadi siz gidin, ben gelmiyorum hadi.
Ya buradaymış ya. Hadi ayakkabılarını giy Poyraz, parka gidiyoruz. Ne oldu Poyraz? Neden ağlıyorsun? Çikolatasını mı vermiyor babası? Ya babası ver çikolatasını. Hayır verme, ben sana açarım ver. Ben açarım sana, baban yiyor onu. Ya babası versene ya, ağlatma şunu. Tamam ben sana açacağım tamam mı? Beraber yiyeceğiz tamam mı? Aa, ama of Poyraz ya yine tek başına yiyorsun her şeyi ya. Hadi gidelim parkta açalım olur mu? Ablanın yanına gidelim koş. Koş koş parka gidelim haydi bakalım. Ablanın yanında açalım onu. Gel aç kapıyı bakalım Poyraz. Aç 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 aç. He, geç şöyle koş. Poyraz bekle anneciğim. Şimdi gitmiyoruz tamam mı? Tamam mı? 2 dakika bekle. Biz gidelim mi? Hadi biz gidelim Poyraz. Hadi koş.
Ben yavaş.
Poyraz açtın mı sen çikolatayı bakayım? Açmış. Yiyor gerçekten. Çöpünü al yerden. Çöpünü alır mısın? Çöpe atacağız. Al onu yerden. Üstüne basmıyoruz. Çöpe atacağız Poyraz. Babası alsın onu. Hadi biz gidelim Poyraz. Hadi gel. Çöpü getir hadi çöpe atalım beraber seninle. Yolda. Hadi koş bakalım koş. Ablanın yanına gidelim. Ama abla görürse çikolatayı o da isteyecek Poyraz ya. Keşke ona da alsaydık ya değil mi? Vermeyeceğim mi? Yok vermeyeceğim diyor. Hadi Elif'in yanına gidelim o zaman koş. Baban nerede? O da çöpü alıp geliyor. Haydi koş gidelim. Koş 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 koş. Bakalım seni görünce sevinecek mi Elif? Poyraz geldik mi parka? Ama abla burada değilmiş. Bak nerede bak bak. Bak orada görüyor musun? Futbol oynuyor orada, top oynuyor. Hadi ablanı çağır. Elif. Elif. Biz geldik.
Gel Elif gel. Bak Poyraz geldi. Gel yanımıza Elif koş. Koş koş koş. Bak Poyraz'ı getirdim sana. Çağır ablanı. Çikolatadan. Tamam. Bak çikolata ablayı da ver, tamam mı? Koş anneciğim koş koş. Ay dur Poyraz dur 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 bekle. Bekle bak ablasını görünce nasıl da koşuyor bak. Sanki 40 senedir görüşmüyorlar. <laughs> Sana çikolata... Aa, vermiyor mu? Vermeyeceğim mi ablaya? Poyraz hadi gel parkta oyun oynayalım. Hadi.
Ben?
Hadi gelin aşkım sen de gel.
Bana yok mu?
Verir sana şimdi hadi gel. Baban da geliyor anneciğim. Hadi koş bakalım Poyraz. Koş parka. Şu yoldan çekil. Çok sıcak burası Poyraz. Elif çok sıcakmış Elif, eve gidelim mi? Geri dönelim mi eve? Dönmeyelim mi? Hadi Elif Poyraz koşun kay kay kay. Hadi bakalım Elif sonra da gidiyoruz.
Sen de gel. Anne gel.
Gidiyoruz sonra gidiyoruz Elif, geç oldu. Ben kayamam anneciğim. Hadi Poyraz birazcık kaysın. Poyraz hop ay elektrik çarptı Elif. Hadi sen de kay da gidelim anneciğim. Ne oldu? Elif elektrik mi çarptı?
Evet.
Elif bak bizim arabamız geldi. Babam bekliyor. Hadi gidelim. Hadi çocuklar hadi alışveriş merkezine gidiyoruz Elif. Hadi bakalım. Evet Özdil'e gidiyoruz. Hadi gidelim Poyraz gel. Aa, gelmiyor ama babam bekliyor orada bak. Arabasıyla geldi bizi bekliyor. Eyvah eyvah. Poyraz Elif de parktan çıkmıyor. Ne yapacağız? Hadi çocuklar hadi. Hadi Elif bir kere daha kayın gidiyoruz. Poyraz ablan nerede? Geliyor mu? Geliyor mu? <laughs> Geliyor geliyor.
Anne keyif yapa yapa bak.
Çık. Çık çık sana çarpacak sana çarpacak.
Anne gel, anne gel. Anne bir kaydıraktan bak bana.
Göremiyorum ki seni Elif neredesin?
Eğil.
Neredesin? Aa, hareketlere bak. Hadi gidelim babam bekliyor. Hadi koş. Hop hadi gidiyoruz.
Allah.
Hadi arabamız orada koş. Poyraz yine çıktı ya. Elif gelmiyor ya. Babanı çağırayım ben en iyisi. Gelmiyorlar. Duymuyor ki. Ben şimdi Poyraz Elif'in babasına söyleyeyim. Çocukları parktan alsın. Çocuklar gelmiyor. Parktan. Gelmiyorlar.
Ne yapayım?
Hadi çağır da gidelim artık. Gelmiyorlar.
Benim yerim gayet güzel.
Hadi gel seni görünce gelirler. Hadi koş. Hadi çocukları bir şekilde getir. Tamam mı? AVM'ye götürüyorum. Oyun alanına falan sokacağım de. Çocukları ondan sonra. Ah geldiniz mi? Poyraz nerede? Poyraz.
Burada burada.
<laughs> Babası yakalıyor. <laughs> Aa, yakaladı. Hadi AVM'ye gidiyoruz anneciğim gel. Gel aşkım o taraftan bin. Gel gel. Ağlama. Onun koltuğu burada babası getir. Getir.
Otur görüşürüz. Bana bir at.
Evet. Poyraz ağlıyor şu an parktan çıktığı için. Niye ağlıyorsun anneciğim? Var mı içinde?
Var.
Eyvah eyvah her yer mahvolacak.
Dur ben sana vereyim, ben sana vereyim, ben sana vereyim dur.
Elif keşke göstermeseydin. Erimiştir kesin var ya o şimdi.
Yok içinde.
Çikolata mı? Onu yemeyin Elif ya.
Aa, düştü.
Erimiştir. Hadi AVM'ye gidiyoruz.
Alacağım sana. En güzelini alacağım, tamam mı? Daha güzelini alacağım ben Poyraz'a.
Hani şimdi abla su damacası alacağız.
Gidiyoruz. Ben alacağım sana, alacağım.
Al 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 sana kulaklık vereyim al.
Babası.
Al sana kulaklık vereyim al.
Onu mu veriyorsun? Onu verme.
Hop.
Atıyor, yere atıyor.
Dur ben sana ne vereyim dur. Dur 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 dur.
Poyraz ya. Cips şey için ağlıyor. Çikolata için ağlıyor.
Bunu mu versen?
Onu verme, atar. Daha güzel bir şey alacağım sana, tamam mı? Su mu? Su yok ki. Alacağız şimdi marketten.
Al. Al var var.
Var mı? Tamam, su ver.
Al.
Su iç. <laughs> Tamam, su için kavga etmeyin. Tamam, sırayla. Çocuklar, Elif, Elif, Muhammed, duydunuz mu? Poyraz'la baban aşağıda kaykay sürüyor.
Ne?
Evet.
Anne ya ben ona kaç defa dedim benim kaykayıma sürmesin diye.
Evet anneciğim, dinlemiyor ki. Binmiş senin hoverboard'unun üstüne Elif. Bir görsen var ya, kıracak da az kalsın.
Ya anne vallahi ben gidiyorum.
Onu da taşımıyor zaten.
Ben de bineceğim. Hadi gelme anne.
Gidiyor muyuz aşağıya? Hadi beraber gidelim o zaman, takip edelim onları gece gizlice, tamam mı? Gizlice gittiler biliyor musunuz? Bak saat kaç biliyor musun?
Ne tarafa gittiler? Çabuk söyle, babama hesap soracağım.
Elif en son şurada kaykay sürüyordu anneciğim, ben sana söyleyeyim. Çabuk git al kaykayını, çabuk çabuk. Muhammed hadi koş koş koş. Çabuk bak bakalım oradalar mı hala Elif?
Anne burada yoklar. Dalga mı geçiyorsun sen bende?
Aa gerçekten de yok. Aa, amcan oradaymış, git amcana sorsana çabuk nerede babam diye. Kaykayı buradaydı az önce Elif'in. Babasıyla birlikte nereye gitti acaba? Poyraz'la ikisi yukarı mı gittiler? Çocuklar gelin buraya, takip ediyoruz. Gel gel gel. Elif gördün mü, kaykayını almış ve yukarı gitmiş. Galiba oradalar. Sesler oradan geliyor. Yavaş yavaş. Orası çok karanlık ama Muhammed, Elif bir dakika. Dur dur.
Nereye?
Orası çok karanlık. Işıkları da bozuk galiba. Yanmıyor değil mi? Nasıl gideceğiz oraya Elif?
Ya vallahi karanlık umurumda bile değil. Babamı bulacağım, o kaykayı ondan alacağım.
Tamam ama dur bir dakika, önden gitme. Bir dakika. Muhammed'e bir şey soracağım ben.
Kaykay.
Muhammed bir dakika. Ben bir şey duydum, doğru mu değil mi? Söyle bakalım çabuk bana. Muhammed bak ben ne duydum biliyor musun? Burada serada Tung Tung Sahur ve ekibi geziyormuş.
Evet.
Gelenlere saldırıyormuş. Doğru mu?
Baba kaç kere önüme çıkmıştı, doğru.
Elif duydun mu? Kaç kere önüme çıktı diyor. Doğruymuş. Hala cesaretin var mı gitmeye?
Poyraz'a su kuru.
Nerede? Nerede?
Burada.
Aa! Onlar nerede? Çocuklar bu ne? Bu gerçekten Poyraz'ın mı Elif? Onun gerçekten. Scooter burada ama Poyraz yok. Elif! Elif bir dakika. Ya başlarına bir şey geldiyse?
Bilmiyorum.
Çocuklar ya Tung Tung Sahur Poyraz Elif'in babasını ele geçirdiyse? Bir ışık geliyor. Şş, bir dakika gel gel gel. Gel buraya gel. Işık geliyor gel. Şş, sessizlik. Sessizlik, orada bir şey var. Sesler geliyor. Bence var ya Tung Tung Sahur değil, başka bir şey var orada, ben sana söyleyeyim. Elif cesaretin var mı oraya gitmeye?
Yok.
Muhammed senin var mı? İkinizin de yok mu? O zaman eve dönüyoruz hadi. Eve dönüyoruz. Ya ne oldu, niye gülüyorsunuz? Galiba bir şey oldu. Ben size söyleyeyim mi? Sesler geliyor. Hayır.
Sesler geliyor.
Sesler geliyor. Gel gel. Sesler geliyor. Gelin buraya. Kim var orada? Kim var orada? Şşş, bir dakika. Yavaş.
O ne?
Dur dur dur. Elif bir dakika. Bırak onu, bırak. Bırak gel buraya gel.
Bırakamam.
Elif bırak onu, alma. Alma.
Alacağım.
Bir dakika, sesler şuradan mı geliyor? Bir dakika, buradan geliyor. Dur bir bakayım dur.
Elif o sesler ne?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon kata tung.
Tung tung sahur orada.
Gördünüz mü? Tung tung sahur önümüzü kesti değnekle. Bir dakika dur, gitmeyin, beni bekleyin bir dakika. Şş, bir şey söyleyeceğim. Oradan da bır bır patapim gelebilir, ben sana söyleyeyim. Gel buraya gel. Yaklaş yaklaş, gelin buraya doğru gelsenize. Gel.
Ayrılmayalım birbirimizden.
Elindeki değnekle bana vuruyordu az kalsın ya. Görmediniz mi Elif? Elindeki değnekle. Babanı nasıl bulacağız şimdi Elif? Yoksa tung tung sahuru seni baban mı yolladı?
Orada ben bir şey görüyorum.
Nerede? Sesler geliyor, duyuyor musun? Yoksa bır bır patapim mi çıkacak karşımıza? Zannetmiyorum ya, ileride ışık var. Bak ileride bir ışık var, hadi gidelim ışığa doğru.
Sesler geliyor oradan.
Ay gel gel gel. Burası çok ürkütücü. Aa, bu kimin sesi?
Ne oluyor?
Poyraz.
Poyraz buraya doğru gel. Gel diyor. Poyraz neredesin? Gidin önden biraz ama yavaş yavaş.
Orada galiba.
Yavaş gidin. Yavaş. Aha Poyraz. Bizi korkutuyor. Elif, Muhammed. Gel buraya, gel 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 gel. Elif bak Muhammed, plan yapıyoruz. Koşarak ikiniz birden gidip bakacaksınız orada ne var, tamam mı? Hemen gelip bana söyleyeceksiniz. 1, 2, 3 deyince gidiyorsunuz. Koşarak. 1, 2, 3. Koş. Çabuk çabuk çabuk. Kim var orada? Çabuk. Kim var orada? Ne oldu? Kimi gördün bu defa?
Orada.
Bır bır patapim mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun Muhammed, doğru mu?
Evet orada gördüm.
Bır bır patapim orada bak, tuzak, ben sana demiştim tuzak diye. Dur bir dakika, onu görmem lazım. Bır bır patapim. Ah, sesleri gelmeye başladı. Elif sesleri geliyor galiba şu tarafta.
Orada biri var.
Oraya, oo bir şey attı buraya. Bır bır patapim bize bir şey atıyor. Bir dakika dur. Bakalım burada mı?
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapi patapi patapata.
İşte orada gördün mü?
Gördüm gördüm. Gördüm anneciğim, dans ediyordu bır bır patapim. Ya biz nerede? Bir dakika. Poyraz. Aa! Sen neredesin?
Anne gitti.
Baban nerede? Seni bırakıp gitti mi yoksa? Gece gece bakar mısınız? Ne oldu? Ne var orada? Poyraz, baban nerede? Nerede? Muhammed, Elif, şş, ses geliyor.
Sesler geliyor oradan.
Poyraz'ı bırakmayın. Poyraz gitmesin oraya.
Poyraz gel, bırakma bizi.
Poyraz, kim var orada? Cesarete bak. Kim var orada Poyraz? Gidiyor. Aa! İşte buldum buldum buldum. Gel buraya gel. Gel gel, Kaykay'ın nerede? Kaykay'ın hesabını soracaktım babana. Elif. Nerede Kaykay? Elif'in Kaykay nerede? He?
Kaykay almadık ki.
Nasıl almadın?
Hayır.
Ciddi misin ya? Bana öyle dediler.
Hayır.
Kaykay nerede?
Kaykay arabada.
Nasıl arabada?
Arabada arkada duruyor.
Elif hayır, arabada değil Kaykay. Ben biliyorum Kaykay ne olduğunu.
Niye bulamadık mı orada?
Söylemiyor bize, doğruyu söylemiyor. Bir dakika. Tung Tung Sahur ve ekibi kaçırdı. Kaykay Elif. Bak söylemiyor.
Baba doğru mu söylüyor annem? Çabuk söyle. Kaykayım nerede?
Kaykayı eksikti.
Nerede kaykayı? Kim götürdü? Hangisi götürdü? Tung tung sahur mu?
Türk sahur.
Bak Muhammed biliyor. Muhammed daha önce buraya hepsi geldi mi?
Evet.
Geldi, hepsi karşına da çıktı.
Ekibiyle birlikte geldiler.
Ekiple birlikte gelmişler hem de.
Ben ne yaptıysam beceremedim.
Peki bir şey diyeceğim. Burası labirent gibi bir yer. Biz buradan nasıl çıkacağız? Önce onu söyleyin.
Baksana şuraya.
Sesler de geliyor durmadan. Önüme kim çıktı? Bırbır patapim. Tung tung sahur hepsi önümüze çıktı burada.
Allah Allah.
Balerina cappuccino.
Evet. Hayır o çıkmadı anneciğim.
O zaman ben Poyraz.
Ne yapıyoruz?
Poyraz biz kaçalım.
Hadi gidelim buradan. Ne yap? Poyraz kaçalım diyor.
Gel kaçalım.
Biz de geliyoruz.
Yürü Poyraz yürü.
Biz de geliyoruz Elif.
Yürü.
Ya hayaletler geziyorsa burada Muhammed var mı öyle bir şey?
Olabilir.
Olabilir diyor. Hayaletli bir yer burası.
Bir ışık buldum. Böyle gidelim.
Hayaletli de olabilir. Nereye gidiyoruz?
Böyle gidelim. Ya da böyle gidelim.
Bu tarafa mı? Nereden gelmiştik ki hatırlamıyorum ya. Elif oradan mı gelmiştik?
Buradan geldik.
Hayır, oradan değil, buradan geldik.
Nereden geldik çocuklar? Doğru söyleyin.
Ya buradan geldik.
Ama burası değil de burasıydı sanki.
Bunlar da bilmiyor nereden geldiğimizi, nasıl çıkacağız?
O zaman ne yapacağız biliyor musun?
Bir dakika.
Ekibe ayrılalım.
Eyvah, nasıl çıkacağız buradan?